Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Hiç sizin evinize hırsız girdi mi? Bizim eve girdi. Eğer sizin eve de girdiyse ne oldu? Onu yorumlara yazar mısınız? Bizim eve girip bazı şeyleri çaldı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kimse yok bugün. Tek başıma Brawl Stars oynayacağım. Dün gece ben bayağı bir kastım. Bir yirmi rütbe yaptım mesela. Arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Eğer yorum yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Hmm, ne oynasam? Görev bakalım. Yeni görev. Pam'le oynayalım. Pam'in görevini yapalım. Bu videoya eğer altı like gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar. Aboneliğimiz bayağı bir düştü. Ondan dolayı like azalttım. Bak bak bak. Brock'a bak. Şak. Oyunum kastı. Karşıda Dynamike mı var? Yok. Barley varmış. Gel lan buraya. Dynamike bizdeymiş. Ben karşıda Dynamike var sanıyordum. Hadi topu al artık Spike. Hadi oğlum. Atsana. Ya mal mısın? Tövbe tövbe. Duruyorsun öyle. Atsana bomboş kaleye golü. Ya bir de bana kızıyor. Var ya, böyleliğini hiç sevmiyorum. Aa hayır. Aha. Aha. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hop yendik. Oo, bayağı iyi gö bayağı görevim varmış. Hayır Spike, evet dedim. Yine mi Spike? Ya, tekrar oyna dedim ya.
Ne oldu lan? Deadpool. <laughs> Deadpool, Deadpool, Deadpool. Hayat ki almak ne kolaymış. Hop, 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 hop. O ilk atışı bana tutturacaktın hani. Tuttursaydı beni alırdı ama alamadı. Bak bak Frank'e bak. Hop gol. <coughs> Hop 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 hop. Hadi gol mü? Ne? Azıcık daha demek ki yürüseymişim. Golmüş o. Hop yendik. Akşama Brawl Stars oynamanız daha iyi arkadaşlar. Neden mi? Yanınız takımınız hani sabahları kötü atıyorum Barley, Dynamike geliyor ya diyelim. O akşamları genelde çok iyiler geliyor. Akşamları genelde oynuyor. Saat on bir, on gibi. Hayır, Edgar varmış. Edgar. Keşke Brawl Stars şey yapsaymış. Şş, internet kasma emojisi. Onu da beş bedavaya verilmişler. Hop, bunu koyalım. Hayır. Olmaz. Olamaz. Olamaz. Fuck. Fuck. Hop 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 hop. Takımında kimler var? Çok kötü takımımız ya. Bak karşı Edgar'a bak. Bizim Edgar'a bak. Brawl Stars. Brawl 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 Stars. Bir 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 bir. Brawl Stars. Baby. Tut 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 baby tut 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 tut. Hayır gol. Ya ne o ulti mi atılır? Hop. <laughs> Başı aksesuar kullandı Gene.
Canım az olsaymış ya. Şu görevi yapalım. <laughs> Öldüm ya. Cini geliyor. Cini. Cini. Oyunun kasıyordu Ahmet'in. Edgar diyordu Cini bana pas at. Ama atmıyordu Cini. Cin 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 cin. Ve gol. Pro. Böyle videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı bol bol like atmayı unutmayalım. Yuhu. Come on. Hmm. Bir kulüp oluşturalım bize göre. Rozeti değiştirelim. Rozeti böyle yapalım. Hmm. Böyle bir şey yapalım. Kısmını sadece davetle yapacağım. En az altı yüz lira gelsin. Kulübün de olarak bir yaştan misin? Açık yapalım. Hop, kulübü oluşturalım. Siz de bu kulübü yazarak benim kanalımın şeyine gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu kulübü yazarak benim kulübe hemen gelin arkadaşlar.
Sizi de başkan yardımcısı yapacağım. İlk geleni iki ilk iki kişi geleni başkan yardımcısı yapacağım. Haberiniz olsun. Hemen gelin kulübüme. Biz oynayalım şimdi, maç atalım. Son maçımızı atalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hop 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 hop. Baby. Bak Edgar şurada, biliyordum. Bu oyunda en, oyuna getim bu şey getirmiyor ya Supercell. Hiç ender savaşçı getirmiyor. Keşke bir ender getirse. Çok az çünkü. Bak mesela yedi tane şey var. Destansı var. altı tane yedi tane mi yine gizemli var. Olacak iş mi yani? Bir ender yapmıyor ki. Ya kromatik geliyor, ya gizemli geliyor, ya destansı geliyor. Hep böyle en güçlüleri geliyor yani. Hayır, beyin aksesuarını öldüm. Hayır. Hadi, hadi, hadi. Ah. Hayır, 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 hayır. Aferin, vallahi billahi. Ucuz yırttık ha. Hop aldım. Bir, bir aslında çok iyi oldu. Bence biriniz varsa şu an bir kasın. Arkadaşlar. Hop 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 hop. Hayır. <laughs> Hay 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 hay. Hadi hadi Bibi, hadi Bibi, yaparsın koçum. Bak bak Bibi ölecek bak. Eminim ölecek. Heh, biliyordum ölecekti. Çok belliydi. Hayır vurma oğlum, vurma ya. Pem de çok kötü ha. üç yüz yirmi üç yüz yirmi vuruyor ve her yere dağılıyor ki. Bibi. Var ya, yenildik ya. Bibi yüzünden Bibi. Niye adamın dibindesin ki? Olsun, bir görevi tamamladık. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Hoşça kalın.